ÖSYM 2 gün kala 2,5 milyon adayı son kez uyardı. Sınavınız geçersiz sayılacak. Sınava alınmayacaksınız. Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. 2025 YKS için artık son 2 gün ve bu hafta sonu YKS sınavı yapılacak, 3 oturumla tamamlanacak. Şimdiden herkese başarılar diliyorum. ÖSYM'nin sınavı 2 gün kala çok önemli iki uyarısı var. Aktaracağım. Başlamadan YKS ile ilgili bütün gelişmeler bu kanalda olacak. Kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Değerli arkadaşlar, artık geçerli kimlik kartınızı ve sınav giriş belgelerinizi unutmayacağınız bir yerde birlikte saklayın. Sınav günü, sınav sabahı kimlik burada, giriş belgesi yok, giriş belgesi burada, kimlik yok gibi benzeri bir heyecan, stres yaşamayın. Şimdi kimlik ve sınava giriş belgesinin ikisinin de yanınızda olması gerekiyor. İkisinden biri eksik olursa sınava giremiyorsunuz. ÖSYM bu konuda uyardı. ÖSYM yine 2,5 milyon adayı bir konuda daha uyardı arkadaşlar. Sınavınız geçersiz sayılacak. Hemen bakalım. ÖSYM belgenin ön yüzündeki ÖSYM tarafından belirlenmiş bilgiler hariç ön ve arka yüzünde herhangi bir yazı, resim, işaret ve benzeri bulunduğu takdirde adayın sınavı geçersiz sayılacaktır uyarısını yapmış. Giriş belgelerini çıkardıktan sonra arkasına, önüne, sağına, soluna herhangi bir yerine yazı, numara, karalama vesaire yapmayın arkadaşlar. Direkt sınavınız geçersiz sayılacak. Giriş belgeleri siyah, beyaz ya da renkli olabilir, fark etmiyor. Yeter ki bilgilerin okunabilir ve resminizin görünür olması önemli. Her sene haberlerde kimliğini ya da giriş belgesini unutan ya da yanlış giriş belgesini yanına alan, kapılar kapandıktan sonra gidip sınava girmeye çalışan ama giremeyen öğrencileri üzülerek izliyoruz. Aman dikkat edin arkadaşlar. Bunu bu sene siz yaşamayın. Gelişmeleri aktarmaya devam edeceğim. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.